Çocuklar, elimde bir telefon var. Nasıl çalışıyor biliyor musunuz mu?
Böyle saçla
Bu Pepe bir telefonmuş, biliyor musun?
Bak.
Nasıl çalışıyor sen biliyor musun?
Bak böyle yedisi.
Göster bakalım.
Bak.
Aa.
Böyle.
<laughs> Hani? Aa. <laughs>
Ay.
Hadi Enes'e ver, Ene oynayın. <laughs> Başka hadi Enes'e de ver. Enes de, Enes çok kızdı. Hadi. Başka hangi tuşlarına basılıyor? Bakayım.
Bak buraya.
Ondan hariç anneciğim buralara bak. Sadece bunlar mı çalışıyor? Ha. Enes'e ver. Enes de bir bassın. Serancığım.
Küçük kalıyor.
Enes bas. Çalışmıyor. Ne oldu ki? Enes. Ne yaptın?
Baş.
Heh. Çalıştı. Bas. Bas.
Baş.
Bas.
Baş.
Basayım mı? Heh, oyna. <laughs> Pepe şarkı mı söylüyor? <laughs> Hopla. Hadi zıpla. <laughs> Bitti.
İşte.
Bitti. Pili bitmiş bunun herhalde.
Aç.
Alo. Konuş. Alo de.
Aç. Aç.
Alo de. Alo de.